Selamlar arkadaşlar. Bu konuyla alakalı daha önce Instagram'da birçok video paylaştım ve YouTube'a da uzun uzun bir video çekeyim. Bu konuları çok sıkı takip edenler genellikle YouTube videolarını takip ettiği için hani sizleri de boş bırakmayayım dedim. Detaylı bir şekilde kurum temizliği nedir? Neden bunu yapıyoruz? Ne oluyor? Daha öncesinde bu var mıydı, yok muydu kısmından biraz bahsetmek istiyorum. Şu anda yoğun bir şekilde kurumlu bir aracımız. 160 binde dedin değil mi abi?
165.
165 binde bir araç 1.5 TSI. Şimdi arkadaşlar <clears throat> TSI dediğimiz zaman TSI, bir de önceden FSI'lerimiz vardı. Yani 1.6, 1.4, 1.2 bunlara bu eklendi. Neye istinaden eklendi kısmına geldiğimiz zaman yakıt hava karışım sistemi değiştiğinden dolayı böyle bir isim verildi ki açılımını çoğu kullanıcılar biliyor. Şimdi manifoldu buraya al gel. Normal standart atmosfer olan ya da TSI olmayan turbo motorlarda, ters çevir manifoldu. Motorlarda enjektörlerimizin konumu şuralarda oluyordu bakın. Yerleri duruyor gibi değil mi? Buradan nereye geliyordu? Şu şekilde çevir, ağzını çevir. Buradan şuradan bir çıkıntı oluyordu ve yakıtı direkt buradan şu girişe, subapların üzerine püskürtülüyordu. O durumda gayet temiz oluyordu, tertemiz. Hatta motor yaparken falan bakarız böyle emme subapları pırıl pırıl çıkar, egzozlar yanmış kurumlu çıkardı. Pekala buradaki değişen sistem nedir? Bakın şunlar yakıt enjektörü. Enjektör fişleri 1, tut şunu. 2, 3, 4, silindir başı. Şuradan silindir kapağının altından direkt pistonun kafasına püskürtülüyor yakıt. Yani buradan yakıt geçmediği için bu kurum oluşuyor. Pekala diyeceksiniz ki ya buraya temiz hava girmiyor mu? İşte tam olarak macera burada başlıyor. Buraya temiz hava girmiyor. Ne giriyor buraya? Şurada karter havalandırma sistemi gördüğünüz. Buradan yağ buharımız oluşuyor. Turbomuza geliyor. Turbodaki sıkıştırılmış havayla birlikte şuradan tutup buraya giriyor. Buradan da bu manifoldun içine basılarak, ağzını göster. İçine şuradan basılarak ne yapıyor? Çevir. Buraya kadar geliyor. Buradan da direkt o yağ buharı hali hazırda sıcak olan siboplarımıza ulaşıyor. Ve siboplar da silindirin içinde orada ateş olduğundan dolayı, sıcak olduğundan dolayı ne yapıyor? Sıcağa o yağ buharı yapışıyor, kalıyor. Bundan dolayı TSI'larda böyle bir kurum mevzusu var. Bundan dolayı TSI'larımız kurumlanıyor. Kurumlandığı zaman da ne yapıyor? Hemen onu söyleyeyim. Sabah siz soğukken çalıştırdığınızda araç düzensiz bir rolanti çalışması oluyor. Ya da ışıklarda beklerken falan baktığınız zaman arada bir böyle kesinti yapıyor, tekleme yapıyor. Bununla birlikte çekişiniz düşüyor. Maksimum atıyorum 220'yi görebiliyorsa aracınız 170-180'lerde kalıyor. Ve yakıtınız artıyor.
Çünkü neden? Burada yoğun bir kurum var. Normalde şu şekilde bir geçiş alanı olmak zorundayken ileride daralıyor. Neresi daralıyor onu göstermeye çalışacağım size. Şöyle bir tel alacağım elime. Bakın şimdi tut buraya. Bu sibop açık. Şöyle 4'e alacağım tam. Şu görmüş olduğunuz arkadaş kurum. Şu anda o eğer ki ona dokunursam aşağıya silindirin içine düşeceği için dokunmuyorum. Diğer kapalı olan o sibop açık. Ve şu görmüş olduğunuz arkadaş da sibopun dışına sarmış. Bakın görüyor musunuz? Bu da kurum. Kurum buraya yapıştığı zaman ne oluyor? Buradaki hava geçiş kanalını tıkıyor. Diyeceksiniz ki ya usta bu turbo değil mi? Evet turbo ama işte hava geçemiyor. Geçemediği için de yeterli, yani olması gereken hava karışımı olamıyor. Bakın burada yine aynı şekilde geçiş alanı tıkanmış. Şu şekilde buna dokunayım. Hop, görebiliyor musunuz? Muazzam bir şekilde tıkanmış. Aynı şekilde buraya geliyoruz. Açık olan silindirde bunu yapmıyorum çünkü aşağıya dökülecek. Bakın şu silindirde şu sibobun üzerindeki kurumu dökeceğim, onu izleyelim. Azıcık geri çek. Heh, şöyle. Öyle iyi. Umarım görebiliyorsunuzdur. Bakın burası doldu şu anda, tam olarak kapandı bu kurumlarla. Ama parça parça düşüyor. Bu kurumlaşma 50.000 civarları artık tamamen burayı tıkamış oluyor. Bundan dolayı ne yapmamız gerekiyor? Her 50.000'de bu kurumu temizletmemiz gerekiyor. Pekala, kurum az olsun diye yapmamız gereken bir durum var mı? Var arkadaşlar. Şöyle doğru olan yağı kullanmamız gerekiyor. Gördünüz mü? Orası doldu. Leş gibi oldu. Doğru olan yağı kullanırsak 4'e gel. Kurumlanmanın bir tık da olsa az da olsa önüne geçmiş oluruz. Bakın en düzgün silindir burası. Burası diğerleri kadar yoğun, dolu değil. Şu şekilde girelim. Çünkü bu temizliği yaparken o esnada şuraları falan çok iyi telle almamız gerekiyor. Sadece granül göndermekle bu iş olmuyor ya da sağlıklı olmuyor diyeyim. Yani yapan kişinin de gerçekten nerelerde kurum var kısmını biliyor olması lazım. 10 dakikada yaptım, bitirdim, gönderdim şeklinde olmuyor. Şuralar subapın etrafı. Çünkü subap şu anda kapalı ve kurum subabın etrafında şu anda. Orada kalmayacak şekilde yapmamız gerekiyor. Bir ikincisi bir de teli şu şekilde çevirip şu Ense kısmını boşaltmamız gerekiyor. Çünkü granül buradan içeri giriyor. Bu aşağıdaki kalan, kapalı kalan yerlere granül ulaşamadığı için oradaki kurumu çıkartamıyor. Yani yine burada ustalık isteyen bir durum var. Yani bunu herkes yapabilir mi? Belki yapar ama dediğim gibi dikkatli olmak gerekiyor. Maksimum seviyede temizlemek için bayağı bir uğraşmanız şart. Şu şekilde sıvabın arkasına girerek burayı da temizliyoruz. Şu anki durumda orası tamamen doldu.
Eşim Karadeniz'de sürekli bu tarafa gelip geldi.
Evet. Şu şekilde daha iyi gözüküyor.
Yazın 3 defa gittim 2 ay içinde.
Gördünüz mü? Diğer hangisiydi? Bir miydi? Ona gelelim. Döktüğümüz. 2 kapalıydı. 3'e gel. Evet, orada da aynı şekilde bu 3, şu 4. Orada da aynı şekilde gördüğünüz üzere kurumları döktük. Yani hava geçiş kanalını kapattığı için böyle bir durum oluşuyor. Bunun önüne geçmek için kurum temizliği yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu konuyla alakalı da yine Instagram videosu bu araçta da tabii ki çekeceğim. Ama YouTube'daki takipçilerimizin birçoğu biliyorum ki Instagram'da yoklar. Instagram'dan da takip edebilmek için tamirhane.vag yazarak Instagram'dan da bizi daha güncel bir şekilde takip edebilirsiniz. Çünkü YouTube'a inanın video çekmek, montajlamak, atmak çok zaman istiyor, çok vakit istiyor ve emek istiyor. Instagram bir tık daha son dönemlerde popüler olduğu için, daha aktif olduğu için daha çok oraya video çekip atıyoruz. Bilginiz olsun. Kısa bir şekilde temizlendikten sonra da bunun temiz videosunu da buraya ekleyeceğim. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Birazdan dönüyorum. Evet, temizliğimizi yaptık. Şimdi nasıl olmuş ona bakalım. Ki burada bir ince bir detay var. Ondan bahsedeceğim size. Bahsetmek istiyorum. Şimdi biz temizliği yaparken subapların ağzı kapalı oluyor. O boruyu taksana buraya. Subapların ağzı kapalı oluyor. Yani subaplar aşağıda kalıyor. Ondan dolayı da açık olan subapta görebiliyoruz ki şu sırtında, şurada kurum kalabiliyor. Şu ışığı bir şey yapsana. Senin ışığı bu zayıf kalıyor. Şuradan doğru tut. Evet. Şuralarda enselerinde kurum kalıyor. Biz ne yapıyoruz? Bujiyi söküyoruz zaten. Şuradan hava veriyoruz bujinin oradan. En son kalan kurumları da buradan şu gördüğünüz noktalardan telle temizliyoruz. Silindirin içinden bu tarafa da hava geldiği için ne yapıyor? Motorun içine düşmüyor, dışarıya atıyor bunu. Ve bu şekilde daha muazzam oluyor ve bizim içimize daha iyi siniyor diyelim. Şimdi diğer silindiri. Herhangi bir sıvı bir şey kullandık mı burada?
Hayır.
Kullanmadık değil mi? Yani herhangi bir sıvı temizleyici falan bir şey kullanmadan Bu şekilde temizleyebilmişiz. Diğerine geçiyoruz. Daha diğerine geçiyoruz. Ve dördüncü silindirimiz. Tertemiz pırıl pırıl fabrikadan ilk çıkmış gibi. İlk çıktığı günkü gibi diyelim. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Kurum temizliği de neymiş deyip kafasında soru işareti olanlara en azından bir yanıt olmuş olur. Şimdi ne olacak? Çok daha rahat nefes alacağı için daha verimli olacak. Daha az yakıt tüketecek. Daha sağlıklı çalışacak. Daha performanslı olacağı %100 kesin. Yani bu videoda buraya kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Videoları beğeniyorsanız beğeni tuşuna, beğenmiyorsanız da beğenmiyorum tuşunda da değerlendirme yaparsanız sevinirim. Hoşçakalın.